Beyaz Baykuş'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Just Cause 3'ün çalışmayı durdurduğu hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Steam'imizi açıyoruz önce arkadaşlar ve kütüphaneye geliyoruz. Kütüphaneye geldikten sonra Just Cause 3'ü bulacağız. Yazalım hemen. Çıktı. Sağ tık yapıyoruz. Özellikler diyoruz. Bakın yerel dosyalar var. Buna basacaksınız ve oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrulayacaksınız. Eksik dosyanız varsa zaten inecek. Ben şimdi doğrulamıyorum çünkü yüksek gigabaytlı bir oyun. Boşu boşuna şimdi uzun sürer. Bunu yaptınız. Bir oyuna girmeye çalışın. Olacak mı olmayacak mı deneyelim. Ondan sonra olmadıysa driverlarımızı güncelliyoruz. Sağ üst köşeye kendi videomuzu bırakıyorum. İstiyorsanız kendiniz manuel olarak da güncelleyebilirsiniz. Şimdi bunu yaptınız, yine driverlarınız da güncel ama oyun hala açılmıyor. Çalışmayı durdurdu hatası veriyor. Şimdi yerel dosyaları göz at var. Buna basıyoruz ve oyun dosyalarına gidiyoruz. Burada Just Cause 3'ün uygulaması var. Sağ tık yapıyorsunuz ve özellikler diyorsunuz buna da. Burada uyumlu kısmına geleceğiz ve bu programı çalıştıracağı uyumluluk modu var. Basıyorsunuz. Buradan hepsini deneyin arkadaşlar. Vista'dan başlayın böyle tık tık tık. Sizde mesela XP vesaire de olabilir. Alayını deneyin. Bu şekilde oyuna girmeye çalışın. Yaptıktan sonra açılmazsa buradan yönetici olarak bu programı yönetici olarak çalıştırdı açabilirsiniz. O şekilde de illaki oyununuzu bir şekilde açacaktır. Bilgisayarınız oyunu kaldırıyorsa böyle bir hata almayacaksınız arkadaşlar. Çözümlerimiz bu kadar. Sorularınız olursa yorum kısmına belirtirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.